O mu bu mu? Şimdi o mu bu mu da sana bir soru soracağız abi ve seçenekler vereceğiz.
Buyurun.
O sorumuz sana işte kimle paraşütle atlarsın?
Buyurun. Oo.
Güven duygusunu araştıracağımız bir soru gibi <laughs> düşünebilirsin.
Hmm, kimle paraşütle atlarım?
Ama seçenek vereceğim.
Tamam.
İlk seçeneklerin e, Haluk Bilginer'le mi atlarsın yoksa e, Meryl Streep'le mi atlarsın?
Meryl Streep'le atlarım. Haluk Bilginer'le atlama ihtimalim var. Onunla daha zor. Meryl Streep'le daha zor. Onunla atlarım.
Evet.
Seçenek koysa onunla atlarım.
Evet, bir seçenek o.
Çünkü ötekiyle bir ihtimalim var.
Zaten halledebilirim bunu.
Bir, bir, bir şekilde evet yapabilirim öyle bir şey.
Meryl Streep varken aynen.
Tabii.
Mantıklı. Peki Meryl Streep'le mi atlarsın, Madonna'yla mı?
Madonna'yla.
Ne oldu? Meryl Streep'le var mı şansın da Madonna'yla?
Hayır. Madem o da seçenek, Madonna'yla atlarım hocam yani. Benim bir dönem sen hayır ne yapayım demiyorum.
Meryl Streep'e ne yapayım diyorsun. Demiyorsun.
Onunla da şey hani ama işte seçenekler eğer böyle gidiyorsa Madonna Madonna daha daha şey heyecanlı.
Atlarım ama diyorsun. Evet. Çünkü
Abi macera yani.
evet. Hayır diyemeyeceğim. Madonna ile mi atlarsın, Anthony Hopkins'le mi?
Anthony Hopkins.
Abi tutarlılık konusunda bir problemin var.
<laughs> Orada başka şeyler devreye giriyor. Hayat tek bir şey değil. İlle bir şeyin peşinde koşmuyoruz. Bazen başka şeyler diğerinin önüne geçebiliyor.
Güzel konuştun abi. Ama bana bir şey ifade etmedi diye.
Yani heyecan da bir yere kadar. Yani heyecan da bir yere kadar. Devam. Sen sürekli el yükseltiyorsun. Başka kulvarlara geçiyorsun. Hani bana demiş olsaydın Madonna mı Rihanna mı falan.
Evet.
Orada düşünürdüm yani. Madonna yine derdim mesela.
Ha.
Anladın mı?
Anladım. Ee, bakayım diyeceğim mi? Anthony Hopkins mi, Selma Ergeç mi?
Oo, Selma, Selma ile atlarız biz. Selma sen, biz seninle atlarız. Anthony Hopkins kalsın o.
<laughs> Herkesin de gönlünü alıyor. Anthony Hopkins'le devam ediyoruz. Anthony Hopkins mi, Beyoncé mi?
Anthony Hopkins ya. Abi ya Beyoncé mi Madonna mı olsa yine Madonna olurdu.
Neden? Anthony Hopkins'i bu hem bu besteci özelliği hem...
Hocam ben oradan yürüyeceğim ondan sonra adamla muhabbeti genişleteceğim. Arkadaş olacağız falan. Hani böyle bir oradan adamın dünyasına gireceğim falan.
Ha, aynen. Anladım, anladım.
Onları düşünüyorum yani şu anda.
Mantıklı.
Beraber düşünsene paraşütle atlamışsın. O iş orada kalır mı arkadaşım yani? Değil mi?
Doğru, doğru. Doğru.
Hocam yani bir güven olaya, o bana güveniyor, ben ona güveniyorum falan.
Büyük tecrübe.
Kolay şeyler değil bunlar.
Adam çok ciddiye aldı.
Bak galiba biraz fazla ciddi. <laughs> Ama heyecanlandım bir anda. Gerçek geldi bana da ondan yani.
Evet, evet. Abi öyle oluyor zaten.
Bana gerçek geldi yani.
Peki Anthony Hopkins mi, Songül Öden mi?
Anthony Hopkins. <laughs> Takıldı adam oraya. Evet.
<laughs> Songül'ün de geçen hafta mı kitabı çıktı? Evet, ben de okumadım.
Daha okumadım. Okuduktan sonra belki Songül Öden olur.
Okuduktan sonra Songül Öden.
<laughs> Yok, yok.
Olmaz olmaz, onu da atlanır.
Tabii. Atlayabilirim.
Evet, ihtimal var.
Onlar, bunları hepsini organize edebilecek olma ihtimali beni e, geri tutuyor.
Evet. Evet.
Evet.
Anthony Hopkins mi, Dwayne Johnson mı?
Ha, Anthony Hopkins. Dwayne Johnson'a ne yaparım biliyor musun?
Söyleme abi.
Ha, o zaman şansını kaybettin. <laughs>
<laughs> Söyle abi söyle. Ne yapar?
Söylemeyeceğim.
Ay şaka yaptım ya.
Mm-mm.
Aa!
Ben ciddiye alıyorum ya olayı.
<laughs>
<laughs> Yapacak bir şey bulurum herhalde. Adamla takılırım falan yani. Gezeriz, tozarız, bir şeyler yaparız.
Aynen.
Yani
Bu da zayıflayan cinsten değil mi? Bu da kaslarını falan kaybetti.
bu her zaman büyük bir adam.
E küçüldü ama. Bu da kilo verdi.
E, yaşla da alakalı.
Bu böyle bir galiba onun sağlıkla ilgili bir dertleri olmaya başladı.
Hocam o kadar ağırlığın altına giriyor her gün bu adam.
Evet.
Deli gibi çalışıyor. Şimdi bir yerde vücudu hafifletmek lazım bir noktadan sonra.
Evet, o da öyle düşündü demek.
Herhalde diye.
Anthony Hopkins'le devam ediyoruz.
Evet.
Peki Anthony Hopkins mi, Margot Robbie mi? Arkadaşlar partnerine atlamıyor, partneriyle atlıyor.
Anthony Hopkins, evet, sen beni anladın.
Anladım.
Bundan sonraki soruları sen cevapla. Biz muhabbete geçelim. <laughs>
Peki Margot Robbie değil yani.
Değil.
Peki. Anthony Hopkins mi, Aslıhan Gürbüz mü?
Anthony Hopkins. Aslan'la çalışıyorum şu anda.
Paraşütle mi atlayayım?
Atlamam çünkü o da çok korkuyor. Aa, onunla uğraşmaktan paraşütün zevkini alamam ben.
Anladım. Peki Anthony Hopkins mi, Adrien Brody mi?
Anthony Hopkins.
Ben Anthony Hopkins'i başa niye koydum?
<laughs> Onu oraya başa niye koyuyorsun? <laughs>
Bile bile bir de ya. Yani gerçekten. Anthony Hopkins mi, Tuğba Büyüküstün mü?
Anthony Hopkins.
Anthony zaten. Anthony Hopkins mi, Anne Hathaway mi?
Anthony Hopkins.
Anthony Hopkins mi, Fatih Artman mı? Evet.
Ya Fatih'le atlarız biz ya.
Zaten Anthony Hopkins.
Tabii.
Anthony Hopkins mi, Ricky Gervais mi?
Ha.
Hay çok şükür.
Anthony Hopkins. <laughs> Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar adamı. Yani çok seviyorum ve merak ediyorum.
Anthony Hopkins'i, evet.
Hani adamla böyle bir zaman geçirmeyi çok isterdim. Hatta şöyle bir şeyim var. Hani bir işte beni asistan olarak istese giderim yanında yapılması gerekenleri göreyim, oturayım, konuşalım, şey yapayım, takibini yapayım, bilmem nesini yapayım falan.
O kadar.
İster, evet.
Evet.
Seviyorum bir de adamı seviyorum.
E ben de severim. Tabii de bunlardan birini seçmiştim ben elli kere tabii yani. Peki Anthony Hopkins mi, Funda Eryiğit mi? <laughs> Fundacığım özür dilerim, ben cevabı anladığım için şey yapıyorum. <laughs> Ee, Anthony Hopkins mi, Natalie Portman mı? <laughs> Anthony Hopkins mi, Merve Dizdar mı?
Merve Dizdar.
Oh be!
Atlarım onunla.
Neden?
Merve Dizdar çünkü o.
Aynen.
<laughs>
Merve Dizdar'la arkadaşlar yani yakından tanıyan vardır belki aranızda. Vakit geçirince anlıyorsunuz Merve ile her şey yapılır.
Evet.
Yani her şeyi yapmak için Merve ihtimalse Merve'yi seçersiniz abi. İnanılmaz bir insan ya. Sen önceden de tanıyordun zaten abi.
Evet.
Biz Alice'de yakın tanıştık ve beraber vakit geçirdik. Ben hayatımda bu kadar herhangi bir şeyle mutlu olmayı becerebilen bir insan daha görmedim.
Evet.
Müthiş bir kadın. O bir alkışlayalım, bir şey yapalım Merve'yi.
İnanılmaz. Sette de müthiş bir insan. Çok yani, e, yani inanılmaz. Çok gerçekten çok özel bir insan.
Çok yetenekli de bir arkadaşımız zaten yani dünyanın en önemli oyunculuk ödüllerinden birini verdiler. Bunu da artık ben demeyeyim diye de demedim ama müthiş yetenekli gerçekten. Sizin dizinizde de seyrederken büyük keyif alıyorum. Hem seni hem arkadaşımı. Merve Dizdar mı, Marion Cotillard mı?
Merve.
Ekşidi ama suratı. Neden? Marion kokuyor mu abi? Niye öyle yaptı?
Marion'un koktuğu için değil. <laughs> Hani ona bir kere hani ha bak mesela hani bir sabit fikir olayı olabilir.
Ha.
Ben bir şeye taktım mı takıyorum mesela.
Evet.
Tabii.
Ondan. Güzel. Merve Dizdar mı, Bergüzar Korel mi?
Bergüzar.
Ya.
O atlamayı istiyorsa dünyada kimseyi tanımam, onunla beraber atlarım.
Zaten.
O atlamaya karar verdiyse benim hiç aklımda yoksa atlarım.
Aa, harika.
<laughs> Öyle tabii.
Bergüzar Korel'le atlıyor tabii ki.